Emekliyim abi, kırk kağıt verdim buna ya. Allah'tan korksunlar ya.
Ya.
Emekliye gelince memleket batar. Ne işi var Suriye'de?
Doğru.
Toprak aldım ben. otuz dört tane şey Rusya benim askerimi şehit etti. Tazminat ödedi mi?
Tazminat ödemeyi bırak, gidip Moskova'da kapıda beklediler.
Yani ayıp ya.
Hatırlıyorsun değil mi?
Yazıklar olsun ya.
Evet. Öyle öyle.
Ben kendim Demokrat Parti, Adalet Partisi, anlatabiliyor muyum? Doğru Yol Partisi, yazıklar günahlar olsun ya buna. Çıkıyorlar televizyonlara, başkasına da söz vermiyorlar. Nasıl olacak abi memleketin hali?
Televizyonları kapattılar kendilerini onun için yani.
Evet. Bir tane Fox T V var.
E, e biz de onun için geldik işte. Sizleri görmek için geldik. Ne yapalım?
Olmaz abi.
Televizyonlar kapalı olunca biz de atladık geldik.
Yok abi, olmaz böyle bir şey. Benim çocuklarım var M H P'li. Adam diyor ki on milyon dolar diyor veriyorlar diyor parlament. Hangi parlamenter abi çıksın? Soran var mı? Yok. Ben aldım diyen var mı? Yok.
Valla söyleyen İçişleri Bakanı değil mi?
Evet. Diyor ki ben yalnız kaldım diyor.
İçişleri Bakanı söyleyince he.
En kötü adamım ben diyor. Kötü sen git kardeşim. Git. Ne işin var senin orada abi?
Doğru. Doğru. Sizin çocuklar nerede?
Abi İstanbul'da.
İstanbul'dalar.
Ya ben burada köydenim, Gerzeliyim esas.
Memleket bura mı? Gerze mi?
Anlatabiliyor muyum?
Esas Gerze. Güzel.
Benim çocuklarım var, M H P'liydi. Anlatabiliyor muyum? İkisi de ben kendim doğru yolcuyum. Çocuklar dedim ki yapmayın. M H P'nin sesi çıkıyor mu abi? Adamlar götürüyor malı.
Ortak.
Ya günahtır ya.
Ortak ortak. Ortak.
Bu memleket hepimizin abi ya. Böyle bir şey yok.
Çalışacağız. Hep beraber çalışacağız.
Tabii abi.
Onun için çalışıyoruz.
Hayır gidecekler, yolu yok, gidecekler abi.
İnşallah.
Hiç gidecekler, şakası yok bu iş.
Hayır, gidecekler de yerine iyi bir şey hazırlamak gerekiyor.
Durmaz ki Türkiye'de.
Biz onun için çalışıyoruz yani.
Cumhurbaşkanı Türkiye'de durmaz. Belki ben ölürüm yazın bir yerine, Türkiye'de durmaz.
Artık orasını bilemiyoruz ya.
Tank fabrikası kurmuşuz orada, diyor ki bu Katar'la ortak. Ne ortak? Hani tanklar nerede? Nerede abi?
Ortada yok, hiçbir şey yok.
Ama günahtır ya. Benim çocuklarım para sayma makinesi uğraşıyorlar. Geçenki seçimlerde gelmişler, demişler ki dört tane makine var. Tamam verelim. Kes faturayı. Fatura kesme demişler. Ne olacak? Ha cukka inecek. Fatura kesmeyecek. Niye abi? O çocuk da vergi verecek. Sen de alıyorsan bir yerde göstereceksin. Kesme demişler. Günahınız benim olsun böyle.
Ama şöyle, şöyle bak, o para sayma makinesi kayıt dışı parayı sayacaksa makine nasıl fatura kessin?
Olmaz abi. Öyle bir şey.
Makine de kayıt dışı olacak, parası da kayıt dışı olacak, belli yani.
Evet. Rus şeyden, orada Almanya'dan, şuradan buradan getiriyor çocuklar, fatura getiriyor.
<laughs>
Gümrüğe giriyor, gümrükte. Onun şeyini göstermeden çıkarabiliyor musun abi? Ben kendim ambar memuruyum. İlaç fabrikasından emekli oldum ben.
Ha.
Biz bir ay tek, bir ay çift maaş alıyorduk. Zonguldak'tan emekli olan kardeşime soruyorum ben. Ankara'ya yürüyordu. Yürüsene şimdi, adamın şeyini kesiyorlar. Yürüsene mi göreyim seni?
Pırıl pırıl bir genel başkanımız var.
Evet.
Düzelir, düzelir, çabuk toparlar. Bak bu işlerin düzelmesi için bak, bak işin başında dürüst ve ehil kadro lazım.
İnşallah, inşallah başkanım. Ben severim sizi başkanım. He.
Hem dürüst olacak hem ehil olacak.
Tabii canım. Öyle şey olmaz abi.
Başka çözülmez.
Herkes kazancını, vergisini verecek.
O kadar. O kadar.
Veriyor mu, vermiyor.